Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün takımla beraber Suriçi'ndeyiz. Ee, bugün buraya taraftarlara bilet dağıtmaya geldik. Herkese cumartesi günü oynayacağımız maçı davet ediyoruz.
Güney, Güneydoğu'nun gururudur Amedspor.
Geleceğim maça.
Tabii ki geleceğiz.
Başarılar hep beraber.
Selamünaleyküm, kolay gelsin. Evet, cumartesi günü maç var. Hepinizi maça bekliyoruz. İnşallah bu sene o sene diyoruz.
Satışsı.
Satmıyoruz, bedava.
İyi, ben gidiyorum.
Abi kaç kişi geliyor?
Biz biz beş on kişi geliriz.
Sana da vereyim. Gel ama maça.
Tabii tabii geleceğiz.
Bekliyoruz bak.
Şampiyonluk yolunda destek olabilirsiniz.
Benim başım üstüne, benim başım üstüne.
Bir, abi, bir tane bilet al, maça gel, tamam mı? Cumartesi baba.
Tamam.
Gelmesen bulurum seni. Bak araba plaka aldım.
Herkesi eksiksiz bir şekilde bekliyoruz. Arkadaşlarımla beraber buradayız. Ee, Çekler burada, Taner burada, Onur abi burada, Veli abi burada, Veysel abi burada, Yakal burada. Belki onların da söylemek istediği bir şeyler vardır. Çekler'den başlayalım önce.
Herkesi cumartesi bekliyoruz.
Taner,
Hep birlikte omuz omuza.
Veli abi,
Şampiyonluk yolunda maça bekliyoruz.
Yakal,
Bütün taraftarlarımızı bekliyoruz.
Onur abi,
Başaracağız.
Veysel abi.
Herkesi maça bekliyoruz.
Hep birlikte başaracağız.